Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sardunyalarımla birlikteyim. Bakın baharın gelmesiyle birlikte tomurcuklanmalar, çiçek açmalar başlamış durumda. Hemen hemen hepsinde de şu anda tomurcuk var. Bu bahar balkonum gerçekten çok güzel olacak. Şimdi bu videoda sizlere sardunya çeliklerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan bahsetmek istiyorum. Bunlardan en önemlisi zaman. Yani şu anda tam bahar ayındayız. İşte çiçekler açmaya başladı, ağaçlar uyanmaya başladı, her tarafta kuşlar var. Tam bu dönemde, yani sıcaklıkların 10-15 derece aralığında olduğu dönemlerde, bu sizin bulunduğunuz bölgeye göre değişebilir arkadaşlar. Bu dönemlerde sardunya çoğaltabilirsiniz. İsterseniz çelikleme yöntemiyle suda çoğaltabilirsiniz ama benim size tavsiyem direkt toprağa dikmeniz. Eğer bu zamanda direkt toprağa dikerseniz aldığınız çeliği hemen tutacaktır. Şimdi ben birkaç tane deneme yaptım. Onları sizlere göstermek istiyorum. Bakın benim buradaki sardunyalarım, şu pembe olanı zaten biliyorsunuz anaç sardunyam. Yani bu en az 3 yıllık var. Dallanıp budaklandı. Hemen hemen her dalından bu şekilde tomurcuk verir ve yaz kış açar arkadaşlar bu. Eğer bölgeniz çok soğuk değilse, kışın çok soğuk olmuyorsa, şu an benim burası işte kapalı balkon. Çok da güzel ışık alıyor. O yüzden yaz kış açıyor. Sardunyalar zaten yaz kış çiçeklenenler, yani eğer uygun hava şartları, hava koşulları varsa yaz kış çiçeklenirler. Siz de bu şekilde, tabii türü de önemli arkadaşlar. Bu benim sardunyam gerçekten çok güzel ve videolarımda da vardır bununla ilgili, işte çekmişimdir. Küçüklük halini bile görebilirsiniz videolarımda. Bunlar da işte kırmızı, turuncu, farklı renklerde olanlar var. Bakın şu tomurcuk da pembe açıyor, bunu biliyorsunuz. Ceylan göz sardunya aslında bu. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Çok güzel. Şimdi ilk önce zamana dikkat edeceğiz. Genelde çoğaltma olayları ilkbahar ya da sonbaharda olur. Yaz döneminde yaparsanız çok sıcak olduğu için tutmaz. Kışın yaparsanız da çok soğuk olduğu için bitkiniz toprağına uyum sağlamaz arkadaşlar. Yani çok zor olur köklenmesi. Yani en iyi şartlarda evin içinde köklendirme yapabilirsiniz. Yazın ya da kışın istiyorsanız köklendirmek. Ama böyle sizi yormadan gerçekten sizi mutlu etsin istiyorsanız genelde bahar dönemlerini tercih edin. İlk önce buna dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? İşte Mart, Nisan gibi, hatta Nisan'a bile kalmayın arkadaşlar. Mart'ta başlayabilirsiniz. Bitkilerinizi çimlendirmeye, tohumlarınız varsa ya da çoğaltma yapmaya başlayabilirsiniz. İkinci önemli konu ise alacağınız çelik. Alacağınız çelik de çok önemli. Şimdi şu gördüğünüz benim ceylan göz sardunyam. Bunun yine videoları vardır arkadaşlar. Alacağınız çelik de şu şekilde çiçek olmamalı. Çiçek olan çeliği alsanız bile Diktiğiniz zaman bu çiçeğini kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bitki strese giriyor. Hem kök hem çiçek büyütmek bitkiler için biraz zor olur. O yüzden eğer alacağınız çelik bu şekilde çiçekli ise tutmasını istiyorsanız ilk önce çiçeğinden vazgeçeceksiniz. Ya da isterseniz böyle mesela şundan göstereceğim sizlere. Şöyle bir sardunyamız var. Bundan ben çoğaltma yapmak istiyorum. Şöyle uygun büyüklükte bir çelik alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kırabilirsiniz. Bakın ben kırdım. Uygun büyüklükte çelik alıyoruz. Bunu tabii ki bu şekilde direkt toprağa yatırmıyoruz. İlk önce bakın alt dallarını kopartıyoruz. Alt yapraklarını. En önemli konulardan birisi de bu. Alt yapraklarımızı kopartıyoruz. Çünkü bitki kök verecek, kök salacak bir yer bulmalı kendine ve bütün enerjisini kök vermeye harcamalı. O yüzden şöyle gördüğünüz yaşlı yaprakların hepsini kopartıyoruz. Zaten yaprak verir. Şu küçük minik yaprakları da ben kopartıyorum arkadaşlar. Çünkü kökü buralardan verecek bitkimiz. Yukarıda şöyle 3-4 yaprak kalması yeterli. Hatta şunu bile kopartabiliriz. Çünkü bitkimizin kök vermesini, tutmasını istiyoruz biz ve bitkimizi çoğaltmak istiyoruz. Bu şekilde bitkiyi yapraklarından ve küçük kıl yapraklarından ayırdıktan sonra direkt toprağa dikeceğiz. Toprağa dikmek istemiyorum, ben suda köklendirmek istiyorum derseniz bakın arkadaşlar şöyle renkli şişelerde bitkiler daha çabuk kökleniyorlar. Ya da normal cam bardakta da köklendirme yapabilirsiniz. Aynı şekilde şöyle ben bunu suya koymuştum. Suya koyalı yaklaşık belki de bir ay var. Suda sardunyalar biraz uzun sürede kökleniyor arkadaşlar. Bakın şu kısım suya koyduktan sonra büyüdü. Hatta burada bir tane tomurcuğumuz var. Ve alttan da bakın şu aralardan da, yani benim şu koparttığım şuralar var ya, şuralardan da minik minik kökler vermiş. Hatta bunu toprağa diksek şu filizler bile toprakta büyüyecek. O yüzden yani tercih size kalmış. İkisini de deneyebilirsiniz. İsterseniz suda köklendirme yapabilirsiniz. İsterseniz direkt toprağa dikebilirsiniz. Şimdi benim direkt toprağa diktiklerim var. Bakın suda köklenme olduğu zaman yapraklar sararabilir. Bu çok normal arkadaşlar. Hatta eğer toprağa diktiğiniz zaman üstünde, bitkinin üstünde çok fazla yaprak bırakmışsanız onlar bile sararabilir. Çünkü bitki bütün enerjisini kök vermeye harcadığı için yapraklarını şey yapamıyor, yani sağlıklı bırakamıyor ve sarartıyor yapraklarını. Bu şekilde zaten bunu direkt diktiğiniz zaman, bunu dikeceğim arkadaşlar, tutacak yani. Çünkü köklenmeler başlamış. Çok daha kolay tutacaktır. Ama bu köklenme <laughs> serüvenini izlemek istiyorsanız suda köklendirin. İstemiyorsanız işte ben direkt toprağa dikmek istiyorum derseniz eğer şu şekilde aldığınız çeliğinizi direkt toprağa dikeceksiniz. Ben şimdi sizlere diktiğim birkaç çeliği göstermek istiyorum. Bakın bu daha önce diktiğim bir çelik arkadaşlar. Şu pembe olan az önceki pembe sardunyamın devamı. Bakın yanına ben yine Farklı sardunyalardan böyle çeliklemeler yaptım. Bunları isterseniz farklı saksılara ya da daha küçük saksılara dikebilirsiniz. Benim saksım ve toprağım olmadığı için bunlara çelikleme yaptım. Mesela şu, şu ve şu uzun süredir buradalar. Bakacağız şimdi köklenme olayları nasıl. Şu yaprağını sarartmış mesela. Bakın arkadan minik yapraklar geliyor. Bu tuttuğunun habercisi. Minik yaprakların gelmesi bitkimizin toprağına uyum sağladığının ve işte yavaş yavaş kök vermeye başladığının habercisi. Şimdi aslında çıkarmak da istemiyorum ama çok güzel tutmuş arkadaşlar. Şöyle çektiğim zaman gelmiyor. Şunları daha yeni koymuştum. Bakın bunlar yeni. Dün akşam koymuştum. Aynı şekilde yöntem aynı. Aslında burada toprak da çok önemli. Toprağınız geçirgen, hava alan bir toprak olması gerekiyor. Ya da nemli bir toprak. Yani bitki tutana kadar, kök salana kadar toprağınızı çok fazla kurutmayın arkadaşlar. Yoksa kök vermekte çok zorlanır bitki. O yüzden böyle ara ara gelin nemlendirin. Çok da sulamayın. Çok sulamayın çünkü çürüme yapabilir. Ben bu bitkimin mesela bu sonradan attı. Bu anaç bitkim. Bu sonradan atan dalı. Şurada büyük yaprakları vardı. Onları kopardım. Hem bunlara gölge yapmaması için hem de bitkimin daha sağlıklı olması için. Bakın zaten şurada tomurcuğu var. Bu da açacak. Hatta şuradan yeni bir dal geliyor. Bu şekilde yani saksılara birkaç çelik dikebilirsiniz büyük saksılara ya da isterseniz küçük saksılara da dikebilirsiniz. Şimdi bunlar tuttuktan sonra toprağıyla birlikte alıp tekrar farklı kendi saksılarına dikeceğim. Bunlar tutmuş arkadaşlar. O yüzden bunları ellemek istemiyorum. Çünkü çektiğim zaman gelmiyorlar. Yani aldığım zaman toprağına geçirmem gerekiyor. Şu anda hazırda saksı ve toprağım olmadığı için bu şekilde bırakacağım ama bunun da bir videosunu yaparım sizlere. Yani bu şaşırtma oluyor aslında. Yani çimlendirmede şaşırtma oluyor. Şaşırtma deniyor buna. Ama şimdi bu saksıda birkaç bitki olduğu için hepsi aynı saksıda gelişemeyecek. O yüzden farklı saksılara alacağız bitkimizi arkadaşlar. Bizim burada amacımız bitkimizi köklendirmek ve çoğaltmak. Bu şekilde yaparsanız gerçekten çok başarılı olursunuz. Diktiğiniz bütün çelikleriniz tutar. En önemli konu burada arkadaşlar bitkiyi köklendireceğiniz zaman. Zaman çok önemli. Bahar aylarını tercih edin. İlkbahar ya da sonbahar, bunları tercih edebilirsiniz. Eğer bu üç önemli kurala dikkat ederseniz gerçekten bütün çeliklediğiniz bitkiler tutacaktır. O yüzden hem mevsime yani zamana, sıcaklık derecelerine dikkat edin. 10, 12, 15 derece arasında olması gerekiyor ki sıcaklıklar arkadaşlar bitkiniz toprağına uyum sağlasın, güzel kök versin. Zaten bahar dönemleri sadece sardunyalar için geçerli değil. Diğer bitkiler için de gerçekten çoğaltmak için çok güzel bir dönem.
O yüzden bu dönemi seçin. Sonra seçeceğiniz çelik çok önemli. Özet geçiyorum size tekrar arkadaşlar. Çeliğinizi çok büyük almayın. Çok yaşlı olmasın. Çok da genç bir çelik olmasın. Şöyle orta boylu bir çelik tercih edebilirsiniz. Sonra altta kalan bütün yaprakları kopartıyorsunuz. Fotosentez için 3-4 yaprak kalması gerekiyor. Bunu diktiğinizde zaten direkt köklenecektir. Ve toprak çok önemli. Bu dönemde toprağınız geçirgen, böyle hafif su tutan bir toprak olması gerekiyor. Hem geçirgen hem hafif su tutan toprak olursa çok daha güzel bitki toprağına uyum sağlar, çok daha güzel köklenir ve bu dönemde arkadaşlar toprağı çok kurutmayın. Eğer böyle çok sıcaksa, yani nemlendirin toprağını ki köklenme çabuk olsun. Eğer şöyle çiçekli bir çelik dikecekseniz de arkadaşlar, mesela şunu diyelim dikmek istiyorsunuz. İlk önce bu çeliği alacaksınız. Bakın bu odunsu bir çelik zaten. Bunun tutması biraz daha zor olabilir. Genelde şöyle genç çelikler daha kolay tutuyor. Çiçekli ise çiçeğini kesin. Zaten o toprağına alıştıktan sonra tekrar çiçek verecektir arkadaşlar. Mesela ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle yine annesinin yanına dikelim. Bakın şöyle hafif yan şekilde göstereyim size. Hafif böyle yan duracak şekilde toprağına dikeceğiz. Hatta dikemedim. Birazcık buradan annesinin kökleri de olduğu için şöyle parmağınızla bir çukur açıp bitkinizi buraya bu şekilde yatırabilirsiniz arkadaşlar. Toprağımız zaten nemli. Yeni sulamıştım bitkilerimi. Sık sık kontrol edeceksiniz. Bu şekilde bitkiniz köklenecektir ve sizlere güzel çiçeklerini açacaktır. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan başka sorular varsa sorabilirsiniz bu videonun altından. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın.